Efendim, konumuz mutluluk. Dünyaya gelen herkes mutlu olmak ister. Mutluluğun sırrı nedir acaba? Zamanın birinde bir genç mutluluğun sırrını araştırmaktadır. Kendisine derler ki falan şehirde konağı olan çok alim bir zat var, bilge bir zat var. O zata gidersen sana mutluluğun sırlarını anlatır. Ve o genç de araya taraya o zatı bulur. Ve hakikaten muhteşem bir konağı ve konağında muhteşem bir bahçesi vardır. Bahçeden içeri girer ve der ki efendiyi görmek istiyorum. Ve sonra efendinin huzuruna çıkarırlar. Efendi der ki siz niçin geldiniz buraya? Efendim ben mutluluğun sırrını öğrenmek için geldim size. Peki madem geldiysen şu anda benim acil işim var. Sana bir şey söyleyeceğim. Yapar mısın? Memnuniyetle efendim, elbette yaparım. Bir kaşığa 2 damla yağ koyar ve der ki bu kaşığı eline alacaksın ve bahçeyi dolaşacaksın. Yalnız şartım kaşıktaki yağı düşürmeyeceksin, ziyan etmeyeceksin ve bahçedeki ağaçları, çiçekleri, böcekleri de göreceksin. Peki efendim der ve tam bir saat bütün bahçeyi dolaşır ve bütün yolları bitirdikten sonra kaşıkla beraber kendisine gelir. Bakar ki kaşıktaki 2 damla yağ aynen yerinde duruyor. Peki der, tebrik ederim, işin yarısını yapmışsın. Gelelim bahçede ne gördün bana bir anlat. Der ki efendim kaşıktaki yağın ziyan olmaması için, dökülmemesi için hiçbir yere doğru düzgün bakamadım. Hiçbir şey göremedim. Evladım der, yani sen şimdi o bahçede öyle güzel ağaçlar, öyle güzel çiçekler, öyle güzel meyveler var ki sen bunların hiçbirini görmedin mi? Görmedim. Tekrar bir daha dolaş bakalım. Bunları gör, ondan sonra huzuruma gel. Peki efendim der ve tekrar bütün çiçeklere, ağaçlara, meyvelere, o küçük kuşlara, hayvanlara baka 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 gelir. Ve anlat bakalım. Hepsini tek tek anlatır. Sonra kaşıktaki yağa bakar ki yağ yok, yok olmuş. Evladım der, bak şimdi mutluluğun sırrı şu. Mutluluğun sırrı dünyadaki bütün güzelliklerden, Allahu Teala'nın yarattığı nimetlerden istifade edeceksin.
Ve senin insanlarla olan diyaloğun çok güzel olacak. Ve insanlarla iyi geçineceksin, güzel ahlaklı olacaksın. Güzel ahlaklı olursan insanlarla iyi geçinirsin. İnsanlarla iyi geçinirsen dünyadaki bütün nimetlerden de istifade edersin. Bu bir. İkincisi de ikinci damla, yağın ikinci damlası da sağlığına dikkat edeceksin. Eğer sağlığını kaybedersen dünyanın bütün nimetleri senin de olsa, bütün zenginliklere, mala, mülke de sahip olsan hiçbir zevk alamazsın. Demek ki sağlığına dikkat edeceksin ve insanlarla iyi geçineceksin. İnsanlarla iyi geçinmenin yolu da güzel ahlaklı olmaktır. Güzel ahlak da Hakikat Kitabevi yayınlarından İslam ahlakını okumak ve ona uygun yaşamaktan geçer.